Selam futbol sever dostlarım, selam Galatasaraylılar. Bu konuşmamda Galatasaray'daki seçimlerle ilgili çok önemli bilgiler var. Son kulis faaliyetleri, kimler kimlerin kuyusunu kazıyor, seçime kimler girecek anlatacağım hepsini. Umutlarım hala pembe. Ama bu pembe iyi niyetler kaybolursa Galatasaray belki de karanlığa doğru sürüklenecek. Galatasaray'da herkesin merak ettiği soru şudur. Galatasaray'da kim başkan olacak? Acele etmeyin. Önce kimler başkan olmayacak ya da olamayacak ona bakalım. Bu da 3 türlü anlatılabilir. 1. Başkanlar kimler? Eğer mevcut iki başkan adayıyla seçime gidilirse Eşref Hamamcıoğlu ve çok konuşan Metin Öztürk'ten hangisi seçilirse seçilsin Galatasaray'da kaos devam eder. Bu iki başkan da Galatasaray'ın maddi manevi sorunlarını çözemez. İkisinde de para bulacak güç ve ekip yoktur. İkisinde de taşıma suyla değirmen döner. Ancak daha da beteri iki ekipte de suyu taşıyacak kişi yoktur. Ondan da daha beteri suyu taşıyacak kova, boru, hortum, künk ne ise ya da tanker deliktir. 2. İki başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk'te maneviyatı düzeltecek umut da yoktur. Biri Mason camiasındandır, öteki sigortacılar grubundan. İkisinde de Galatasaray'ın dokusundaki birlik beraberliği ifade eden, dayanışmayı sağlayacak unsurlar yoktur. Daha da beteri bölücü kıvam vardır. Biri süzme grup, öteki garantici gruptur. Ama ikisi de camianın homojen yapısından uzak gruptur. Aranan kan değildir. 3. Her iki aday da Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk spordan uzak kimlik ve yönetimlerdir. Hamamcıoğlu üstadı muhterem olabilir. Öztürk de hayatın sigortası ya da GİSİAD başkanı olabilir. Ama bunlar Galatasaray Spor Kulübü başkanlığı için yeterli argümanlar değildir. İkisinde de sportif birikim ve deneyim yoktur. Galatasaray'daki seçime ve mevcut adaylara bakıldığında bu iki aday da yetersizdir. Hadi biraz daha yumuşatarak söyleyeyim. Gönül bırakmasın kimse. İkisi de kemikleşmiş grupların temsilcileridir. Oysa Galatasaray'ın birlik beraberliğe kaynaşmaya ihtiyacı vardır. Bunlardan biri okulludur, Öteki okulsuzdur. Hamamcıoğlu'nun yönetimindeki 44 kişiden 28'i liselidir. Öztürk'ün yönetimindeki 44 kişiden 15'i de liselidir. Hamamcıoğlu'nun listesinde isimleri tartışılan birden fazla aday vardır. Sarıp sarmalama yoktur. Camia bunları reddetmektedir. Birisi liseli olmasına rağmen benimsenmeyen bir zamanlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı da olan Murat Uysal'dır. Millet konuşuyor bunların hepsini. Ben de sizlere bunları aktarıyorum ki her şeyden muttali olunuz. Burada konuya nokta koymak istiyorum. Çünkü nedenleri hakkında bu aşamada asla yorum yapmayı uygun bulmuyorum. Kişilerin ve kurumun ve camianın menfaatine. Sonuçta bu iki başkan adayı da Galatasaray'ın beklediği umudu yeşertecek adaylar değillerdir. Yeni adaylara ihtiyaç duyulmaktadır. Bu sözüme lütfen dikkat ediniz. Boşuna konuşmuyorum. Burada ortaya çıkan durum şudur. Aday listelerinin verilmesine son gün 20 Mayıs 2022 olarak nokta konmuştur. Daha bir hafta vardır. Mevcut iki adayın listeleri değişebilir. Aynı kalabilir. Ya da seçmenin yorumları da değişebilir. O zaman öyle düşünüyordum da şimdi böyle diyebilir. Çünkü aradan sular geçti. Köprülerin altından çok sular aktı. Ancak yeni başkan adayları da çıkabilir. Su akıyor ya köprülerin altından. İşte Galatasaray'ın merakla beklediği soru budur. Başka aday çıkacak mı? Evet, çıkacak. Dursun Özbek çok akıllı davranarak bu hengameye girmedi. Girseydi en büyük avantajlı isim olabilirdi. Şimdi kimler çıkacak acaba? Bir, Başkan Burak Elmas tekrar adaylığını koyabilir. Bu hakkı var. Koyarsa ne olur? Seçilme ihtimali diğer iki adayı böldüğü için avantajlı da olur. Bundan önceki 19 Haziran 2021'de yapılan son seçimde Burak Elmas şu anda karşısına aday olarak çıkan her iki kişiyi, Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk'ü geçerek başkan seçilmiştir. Burak Elmas'ın idari yönden ibra edilmemesi de o günkü Mali Genel Kurul'un ve Genel Kurulu yöneten Divan Başkanı Metin Aslan'ın basiretsiz yönetimiyle adeta ibrasızlığa çanak tutulmuş ve sonunda mahkemelik olmuş bir karardır o. Öyle bir kongre yaşadı Galatasaray. Nitekim mahkemelerden döndü. Onun için bu serencamı atlattık biz. Burak Elmas adaylığını koyarsa tekrar seçilme şansı iki yönden yüksektir. Bir, hazırlayacağı listenin ağırlığı Elmas'ın tekrar başkan olmasını gerçekleştirebilir. Çünkü ibrasızlıkta Burak Elmas üzerine Eleştirilerden çok yönetimindeki isimlere itiraz vardı. Onlar eleştirildiler çok. Burak Elmas bunları değiştirirse ve de güçlü isimlerle yönetim kurabilirse seçilme avantajı sağlar. Ayrıca Burak Elmas'ın mali kongrede haksızlıklar karşısındaki mağduriyeti, kongrenin süre aşımına rağmen devam etmesi ve oy kullanımındaki aykırılıklar yüzünden Burak Elmas'ın gadre uğradığı seçmende adalet duygusu uyandırırsa Burak Elmas bal gibi seçilebilir. Seçimi de kazanabilir. Ancak daha bir hafta vardır. Bugün yarın bir başka aday daha çıkabilir. Ve çıkacaktır da. Göreceksiniz. Onun için Galatasaray'a hala pembe ümitlerimi taşıyorum dedim. Yoksa karanlığa gidecek. Yepyeni ve çok sağlam bir başkan ve ekibi listesini açıklar ve seçime girerse şartlar çok değişir. Birkaç gün daha beklemekte fayda vardır. Yeni başkan adayı çıkacaktır. Yeni aday da Galatasaray'ın okullu kesiminde konuşulan çatı adayı başkanı olmayacaktır. Zaten Galatasaray'da asla çatı yönetimi kurulamaz. Kurulamaz. Çünkü onlar artık birbirlerine husumet peyda etmişlerdir. Bir araya gelmezler. Ve de zaten Galatasaray kurumunun, camiasının, spor kulübünün altı rutubet almıştır. Çatıya varılamaz artık o binadan. Böyle bir birleşim şu an için mümkün değildir. Kongreyi mahkemeye veren ünü ülke dışına batıdan doğuya yayılmış. Ünü ülke dışına kadar uzanmış, batıdan doğuya yayılmış Fırat Develioğlu'nun seçilme şansı da hiç yoktur. Bana göre öyle. Develioğlu seçime bile girmeyebilir. Bekleyin. Bekleyin, çok az kaldı. Çekilen de olur. Yepyeni bir başkan adayı da sürpriz bir listeyle seçime girer. Kalın sağlıcakla.